From tactic aspect was in a very high level. Also the rhythm of the game was in a very high level. Everything that you want to see for one derby. We saw passion, and of course we are very happy because we won this game. We knew that this game for us was only one result, to win and to get 3 points, to go very close to the top. I'm very proud for my teammates, for the staff. I think we did a great job and we deserve to win the game.
Bugün bir derbi izlediğimizi düşünüyorum. İki iyi şekilde organize olmuş takımın derbisini izlediğimizi düşünüyorum. Onlar kendi iyi olduklarını düşündükleri şekilde oynadılar. Taktiksel ve ritim açısından seviyesi yüksek bir maç oldu diyebilirim. Bizim açımızdan da 3 puan aldığımız için gerçekten çok mutluyum. Ama bizim için sadece bir sonuçtu. Bir sonuç elde ettik. Yukarıya yanaşmamıza yardımcı olacak bir 3 puan diyebilirim. Takım adına, teknik ekip adına da aynı zamanda mutluyum ve onlarla gurur duyuyorum. İyi bir iş çıkardığımızı düşünüyorum.
Bugün mevkisinin dışında çok farklı bir mevkide oynadı ve o mevkinin de hakkını veren bir oyuncu statüsündeydi.
Today you played in a different position and you just did what is necessary in that position.
Onunla ilgili neler söyleyecek?
So what would you like to say about it? You played in a different position today.
Yes, also last year in the second round I played in a different position. Every position has different skills. For example, if I play in this position, I cannot be so close to the area and it is more difficult for me to score one goal or something. But I have more touches with the ball. I participate more in the creativity of the team. I said many times, but that the most important thing for me is the team. And if coach decide and the team decide that for today's game I have to play on this position, of course I do. First of all is team, and after all the rest.
Aynı zamanda geçen sene ikinci yarıda bu benzer pozisyonda oynamıştım. Her pozisyonun farklı gerektirdiği yetenekler vardır. Burada oynadığım için alana çok fazla, gol bölgesine çok fazla yakın değilim ve gol atmam birazcık da zorlaşıyor. Ama topa daha fazla temas ediyorum ve takımın yaratıcılığında daha fazla rol oynuyorum. Benim için önemli olansa takımdır. Takımın nasıl oynayacağına, ne olacağına hocamız karar verir. Buna saygı duyuyorum ama her zaman söylediğim gibi her zaman önceliğimiz takımdır. Gerisi teferruattır.
Bugün taraftarı ve farkın 3'e düşüşünü nasıl değerlendirecek bundan sonraki süreç için?
Today the fans and what do you think about the fans and the difference between Fenerbahçe and us is just down to 3 points. What do you think about the fans and the difference?
The difference is very important for us. We knew before the game that was like final. I said before, And we were so concentrated and we worked so good to face one very difficult rival, because I think this year they have a very good team with the good players, good coach, good plan. But also we are the champions, and then today was our turn to show that they don't have to forget us, and we want again to win it. Now for the fans, I said also in one interview a couple of days before, I can say that with them we are unbeaten. This is my opinion, and this is what shows this. I can understand the people that they have financial problems and they don't come to watch the games, and I respect some of them that apart that they have financial problems, they come always in the stadium. But really, we need them next to us. I don't know, somehow they have to be next to us. Because if we see now, the things is not very bad. We knew, I said before a couple of days, that we didn't play in the way that we used to play. We know this, and this was the truth. But sometimes we need the support, like today. If today the stadium wasn't full, I don't think if we could win the game or no. So I want to say that in this year, one cup that we participate, we won one cup, we won the Super Cup. In the Europe, we are in the conference, we continue, and now we are three points from the top. I cannot understand what is so wrong in this year, and they don't support in every game, because we need them. We show also today that we need them. And of course, I want to thank them today because it was incredible, incredible. When they come and we are like this, I think nobody can win us.
Bizim için zor bir maçtı ama bizim için aynı zamanda önemli de bir maç olduğunu söyleyebilirim. Daha evvel de söylemiştim, final niteliğinde bir maç olacaktı. Herkes çok çalıştı, herkes çok konsantre olmuştu. Zor bir rakibe karşı oynadık. Bu sene iyi planları var, iyi bir hocaları var, iyi oyuncuları var. Ama bugün de bizim sıramızdı. Bizim sahneye çıkıp kendimizi gösterme sıramızdı. Ve şunu göstermemiz gerekiyor, şunu hatırlamalarını istiyoruz. Bizi unutmamaları gerekiyorlar. Biz de bu sene de tekrar şampiyonluğu kazanmak istiyoruz. Bu açıdan önemliydi. Taraftarlara gelecek olursak daha evvel bunu zaten söylemiştim. Onların desteğiyle beraber biz yenilmeziz. Bu benim düşüncem. Biliyorum finansal sıkıntıları var ve bazı insanlar finansal sıkıntılarından dolayı gelemiyorlar. Bazı insanlar da finansal sıkıntılarına rağmen gelebiliyorlar. Ama bizim onlara ihtiyacımız var. Bizim yanımızda olmaları gerekiyor. Bunu daha evvel de söyledim birkaç gün evvelki röportajımda. Bu bir gerçek.
Eğer stadyum dolu olmasaydı bu şekilde bilmiyorum kazanabilir miydi, kazanmaz. Yani bunu bilmiyorum ama onların desteğiyle kesinlikle kazandığımızı söyleyebilirim. Bu sene bir Süper Kupayı kazandık. Avrupa Kupası'na devam ediyoruz. Bugün de 3 puana indirdik farkımızı. Dolayısıyla neyin kötü gittiğiyle ilgili bir şey göremiyorum. Yani kötü giden bir şey olduğunu görmüyorum. Onlara ihtiyacımız var. Bu bahsettiğim şekilde 3 kulvarda keza mücadele ediyoruz. Onların desteğiyle herhangi bir takımın bizi yenebileceğini düşünmüyorum.
Trabzonspor ruhu onun için ne ifade ediyor?
Trabzonspor spirit, what does it mean for you? This Trabzonspor spirit.
It's not simple to <laughs> explain in a words. I think nobody get Trabzonspor because of the titles. Became Trabzonspor of the passion that they have for the team, that they support the team if they lose or if they win, they are behind of the team. And of course, is one team that the fans that they, all the fans that they support Trabzonspor, they love until death. I don't know if you can explain this. Passion, love until death, and spirit.
Bu kelimelerle ifade etmesi zor.
And fighting, fighting also. Sorry. Fighting spirit, fighting spirit.
Sorun, fighting spirit.
Sorry.
<clears throat> Bu kelimelerle ifade etmesi zor bir şey. Çok kolay olduğunu düşünmüyorum. İnsanların Trabzonspor'u sadece kazandığı ünvanlardan, kupalardan dolayı desteklediğini sanmıyorum, düşünmüyorum. İnsanlar daha çok tutkuya, arzuya kapılıyorlar, onu takip ediyorlar. Kazansalar da kazansalar da kaybetsek de her zaman arkasındalar. Bunu kelimelerle hani nasıl ifade edilir bilmiyorum ama şunları söyleyebilirim. Tutku, ölümüne sevmek ve mücadele ruhu diyebilirim.
İyi akşamlar.